Allah saburdur. Güzel isimlerinden birisi sabur. Çok sabırlıdır. Mühlet verir. Hem uzun mühlet verir ama imhal etmez. Yakasını bırakmaz. Kemalistler, Mustafa Kemal'in çocukları, uşakları altmış yetmiş sene Anadolu insanını çaldı, dolandırdı. Kendi kafalarına göre onları idare etti. Şimdi gidiyor. Gidiyorlar. Niye atalarının ne mal olduğu ortaya çıktı. Bu son zamanlarda meclislerinde bir kargaşalık oldu, duydunuz mu? Neymiş? He, adamın birisi artık iyi niyetli veya kötü niyetli yapmış, atalarının efendim şeceresini, hüviyetini ortaya koyan bir yazı dağıtmış. Herkesin sırasının altına koymuş. Veledi zinadır. Mustafa Kemal veledi zinadır. Mahkeme kararıyla sabit. İsterseniz gidin Yunan mahkemelerinde sorun. Bize gelen, bizim elimize gelenleri neşrettik biz. Babası kim diye. Bir koskoca bir soru işareti. Kim bunun babası? Evet. Onun kurduğu, onu meydana getirdiği, nizam ve intizamını kendine göre sünneti seyyiyesiyle kurduğu meclisinin sıralarının içine bile artık onun ne mal olduğu ortaya çıktı. Gidiyor, gidecek. Onun yerine yepyeni bir nesil. Kim gelecek? Papazın nesli. Eğer adam sen de derseniz, papazın nesli. Gördünüz değil mi fotoğrafını? Gördünüz. O işte o papaz nesli geliyor. Bizans nesli. Onun yerine siz eğer neme lazımdır üzerinize düşeni yapmazsanız vallahi ve billahi papaz gelir. Mustafa Kemal'in yerine o oturur. Papaz şimdiye kadar efendim babası ne olduğu bilinmeyen bir kişinin idaresinde kaldınız. O zihniyette olanlar sizi çaldı, dolandırdı. Bundan sonra da bir bataklıktan çıkar, bir başka bataklığa düşersiniz. Eğer çalışmazsanız. Şayet çalışırsanız, Kur'an elde, Hazreti Muhammed önde yürürseniz, Allah sizin neslinize o toprakları teslim eder.
Sizin neslinize teslim eder. İşte Cenab-ı Hak öyle diyor. Ve izâ şi'nâ, dilediğimiz zaman beddelna emsâlehum tebdîlâ, onları bertaraf eder, onların yerine yeni bir nesil getiririz diyor. Mustafa Kemal'in o putun nesli gidiyor artık. Yıkılıyor. Onun yerine bir nesil gelecek. Ya papazın nesli ya Cemalettin Hoca'nın nesli gelecek. Hangisine razısınız? Söyleyin. He? Hangisine razısınız? Bilmem.
Hocam papazın nesli nasıl gelir?
Herhalde sizin dünyadan haberiniz yok. Milliyet Gazetesi'ni okudunuz mu?
Tamam da yani biz eğer iman etmişler varsa yani gerçek varsa yani bu kadar papazın nesli.
He. Geliyor. He. Geliyor. Milliyet, Milliyet Gazetesi'ni oku. Oku da ondan sonra konuş. Okudun mu okumadın mı? Söyle. Ha tamam. Öyleyse konuşma. Evet, bunlar gördüler. Biliyorlar. Evet. İnne hazihi tezkire. Bunda mühim bir öğüt var. Allah diyor. Öğüt var, öğüt. İbret var. Kendinize gelin. O topraklara sahip çıkın. Papaza kaptırmayın. Bizans devletinin başkanı ilan ediliyor. Var mı ortada Bizans devleti? Yok. İstikbale matuf. Bizans devleti kurulacak, hortlatılacak ve papaz bugünden seçilmiş oluyor. Ya. Papaz bugünden seçilmiş, boynunda da haç. Milliyet Gazetesi'nde resmini gördünüz. Ne yapacak? yirmi Nisan'da gidip Avrupa topluluğunda konuşma yapacak. Biz hala uyuyoruz. Nerede tacını, tahtını kuracak, sarayını, saltanatını nerede kuracak? İstanbul'da ve çevresinde. Buyurun. Allah ne diyor? İnne hazihi tezkira. Bunda mühim bir ibret dersi vardır. İbret alın. Kendinize gelin. Ecdat, yadigarı topraklara sahip çıkın. Siz sahip çıkmazsanız Allah alır sizin elinizden verir papaza. Allah'ın gücü, kuvveti vardır. Siz adam olmazsanız ha, adam olmayanların malına başkalarına Allah sahip kılar. Hiç dinlemez.
altmış yetmiş sene Mustafa Kemal'in nesli idare etti. Ama yedi bitirdi. Memleketi yedi bitirdi. Şimdi bugüne kadar ne yaptı? Kafirlere peşkeş çekti. Papazın gelmesi için zemin hazırlandı. Efendim, geliyor. yirmi Nisan'da efendim şeyde Avrupa topluluğunda herkesin hoşuna gidiyor Avrupalıların. Papaz konuşma yapacak ve devlet başkanı ile Bizans devlet başkanı olarak merasimle karşılanacak.